Hepinize merhabalar arkadaşlar bugün Mina'nın doğum günü Mina'nın ekip arkadaşları burada ama Mina doğum günü kutlayacağımızdan habersiz çünkü bayramın arifesi olduğu için ben Mina'ya doğum gününü kutlamayacağız diye söylemiştim şimdi ona sürpriz yapacağız Mina halasından dışarı çıkacaktı ben onu aldıktıracaktım şimdi gidelim Mina'ya kapıyı açalım bakalım Mina sürprizi görünce ne yapacak Evet Mina geldi işte bakalım şimdi açalım kapıyı. Anne doğum ya neden burada çekiyorsun? Gel gel içeri senin doğum gününü kutlayacağım anneciğim bugün doğum günün ya. Anne ama bayramıştı değil miydi ya? Evet kutlamayacağım demiştim ama öyle kutlayayım ki yani şey yapmak için. Okay. Geç bakalım böyle. <laughs> Mina'ya sürpriz doğum günü yaptı. sana sürpriz yapmak istemiştik. Evet Mina güzel bir dilek dile. Bir daha, bir daha yapacağız. Bir daha, daha. daha. Aynen bir daha yakalım. Dileğini dile ondan <laughs> sonra üfle. Güzel dilek dile ama baban sana bir telefon alsın dileğini dile. Hayır <laughs> ya ben krampon istiyorum. krampon istiyor benim çocuk. Tamam annem tamam. Onu ben söyleyeyim. Onu sen söndür zaten diğerlerini arkadaşların söndürsün. Hadi ben dur. Dur önce Mina üflesin. <laughs> Dilek Dedim. dile. Ayşe, Hadi, evet. <laughs> Mina. Esna, min Esna, min Hadi mutlu yıllar anneciğim. <laughs> ablaya hadi iyi ki doğdun de ablaya anne. Minel ne da? oldu annem sana? Hadi ablaya iyi ki doğdun diyelim sarılalım ablaya. Mina'yı üflettirdik şimdi çocuklar da hep beraber onlara da üfletelim hadi. Hadi üfle sen herkese <laughs> yapacağım. Sen zaten dur. Hadi üfle bir, iki, üç, üfle. Alkış. Tamam alkış yok, alkış ay, yok. Ay, yok. Ay, alkış yok, ay, tamam. Ay, ay, ay. Hadi siz de e kutlayın. Sen, siz de sen, kutlayın arkadaşımızla. Hadi bana. Hani bana beş katı pasta yapacaktın. Hediye sürpriz. Hmm. Bekleyelim o zaman sürprizini görelim. Yavuz kutlasana arkadaşın doğum gününü. <gülüyor> <gülüyor> ay ben niye yapıyorum? <laughs> ben <laughs> İyi ki doğdun Mina'cığım. Tekrardan. Ben nane 29 Mart onları da doğum günü Aynen 29 Mart doğum günü olanların da doğum günü kutlayalım. Mina ile beraber. Bakalım pastanın da alkış gelin hanıma. Ama yok alkış yapmayalım. Mihruş hanım korkuyor. Doğru. Dinler misin? istiyor <laughs> hadi bu dilimim Bora olsun. Tamam bu dilimini sen kendin al. Sen kendin kestin. Bu dilimimi tamam. sana ayıralım. Diğerlerini biz kendimiz keselim artık. Sen Yok biz keselim anneciğim. Hadi. Tamam ben hadi ben bakalım. Ben şim. Ben şim.